Calculus iki derslerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü konumuz lines in space, yani uzayda doğrular. Bir önceki konuda vektörleri görmüştük uzayda. Bir sonraki konumuzda uzayda düzlemler olacak. Şu uzayı, yani üç boyutlu uzayı iyice bir anlayalım. Ondan sonra fonksiyonların analizine başlayacağız. A point and a vector in space determine a line. Şimdi üç boyutta arkadaşlar bir noktanız varsa bir de vektörünüz varsa bir doğru belirlediniz demektir. Yani noktadan geçen ve vektör doğrultusundaki doğrudan bahsediyorum. Şöyle göstereyim ne demek istediğimi. Bir P noktamız var. Koordinatları x sıfır, y sıfır, z sıfır olan. Bir de V vektörümüz var. Bileşenleri A, B, C olan. Bu ikisini kullanarak P'den geçen ve V'ye paralel olan doğruyu hayal edebilirim. Tabii ki bu sonsuz bir doğru. Bu doğrunun denklemi şöyle veriliyor arkadaşlar. Buna parametrik denklem deniyor. X eşittir x sıfır artı A T, y eşittir y sıfır artı B T, z eşittir z sıfır artı C T. T bir parametre ve eksi sonsuz, sonsuz aralığında değerler alıyor. Yani şu yönde bir adım giderseniz mesela x sıfır artı A, y sıfır artı B, z sıfır artı C noktasına ulaşıyorsunuz. İki adım giderseniz işte T'ye iki koyun. Tabi diğer tarafa da gidebilirsiniz. Eksi bir, eksi iki koyabilirsiniz. Ama tabi T'ye reel bir sayı. Yani bir adım, iki adım değil, bir buçuk adım ya da sıfır nokta sekiz yüz yetmiş beş adımda gidebiliyorsunuz. O zaman komple şu doğruyu taramış oluyorsunuz. Şimdi doğrularla ilgili de aynı şeyi söyleyeceğim. Vektörlerle ilgili olarak söylediğim çok zor değil, çok derin bir konu değil. Zaten tanıdık bir kavram doğru. Ama belki üç boyut yeni olabilir sizin için. O yüzden notasyon biraz garip geliyor. Bütün olay şu notasyonda, yani refleks olarak ortaokul lise yıllarımızdan beri doğru deyince aklımıza y eşittir ax artı b gibi bir şey geliyor. Bu hiç ona benzemiyor bu denklemler. Y'yi x cinsinden vermemiş. X, Y, Z'nin üçünü de t cinsinden vermiş ama uzayda doğruyu başka bir şekilde ifade etmek mümkün değil. Yani bunun bir varyasyonu var da o da bunun gibi bir şey. İsterseniz o bahsettiğim şeyi görelim. E, doğruları birden fazla şekilde ifade edebiliriz. En genel, en şık tarzı bu. İfade tarzı bu. R eşittir R sıfır artı T V. Yani R burada değişken bir vektör. T de bir değişkeni gösteriyor. T skaler ama. R sıfır ve V fix vektörler. R sıfır ilk noktamız, V de doğrunun doğrultu yönünü gösteren noktamız. İşte onu R'nin, R sıfırın, V'nin bileşenlerini açarsanız R zaten X, Y, Z demek. R sıfır, X sıfır, Y sıfır, Z sıfır demek. V de şunlar demek. Şu parametrik denklemi elde ediyorsunuz. Yani şu vektör denklem, şu üç skaler denkleme eşdeğer olmuş oluyor. Veya bir başka bakış açısı da ben bu T parametresini yok ederim. Yani x'ten x sıfırı çıkartıp A'ya bölersem T çıkar ya, şu T oluyor. E aynı şeyi Y ve Z için de yapıp bunları birbirine eşitlersem bu üç eşitlik de bana doğrunun ne olduğunu söylüyor. Doğruyu ifade ediyor ama T kullanmadan, buna da simetrik denklemler deniyor. üçe eşdeğer. Genelde ben soru çözerken şunu kullanırım çünkü en pratiği odur.
Şimdi hemen bir tane açık net bir doğru görelim. Biraz daha iyi anlayalım. Find the equation of the line passing through the point in the direction of the vector. Yani bir vektör, bir de nokta verilmiş tam olarak tanımda söylediğim gibi. Dolayısıyla yapmamız gereken o noktadan başlayan ve vektör yönünde giden doğruyu bu şekilde parametrik olarak t parametresine bağlı olarak ifade etmek. Yani bunu şöyle de aklınızda tutabilirsiniz. X başlangıçta beşmiş, sonra üç birim üç birim artmış. T artıyor gibi hayal edersek tabii t azalabilir. Ama t sıfırken dikkat edin. T parametresi sıfırken şu başlangıç noktasının koordinatları çıkmalı. Olay bu arkadaşlar. Doğru denklemi böyle bir şey. Fazla bir derinlik yok. Zor bir kavram yok. Ama notasyona dikkat. Bu sefer de bir nokta ve bir vektör vermemiş de iki nokta vermiş. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bir nokta bir de vektörümüz olsaydı yapardık. İki nokta var, vektör yok. E tabi iki noktadan bir doğru geçer. O iki nokta bir vektör de belirtir. İlk önce o vektörü bulalım. Nasıl? Şundan şunu çıkartırsam, işte bunları P Q gibi düşünün. P Q vektörünü ona kısaca V diyoruz. Bulduk. Ee, P Q vektörü eksi bir, iki, bir koordinatlarına sahipmiş. Bu bileşenlere sahipmiş. Ondan sonrası bir önceki sorunun aynısı. dört sıfır dörtten başlıyorum. V vektörünün komponentlerini, bileşenlerini kullanarak denklemimi elde ediyorum. Haklı olarak şunu sorabilirsiniz. Niye dört sıfır dördü aldık da bunu almadık? E peki onu alalım. Sizi kırmayayım. Hadi bir de üç iki beşi alayım. Oradan da bunu buluyoruz. Şimdi burada dikkatinizi çekmek istediğim şey, birincisi S kullandım. Bundan farkını belli etmek için S de bir parametre, aynen T gibi. İkincisi bunlar aynı şey mi gibi bir soru işareti gelebilir aklınıza. Bunlar tamamen aynı şey arkadaşlar. Şurada S gördüğünüz yere T eksi bir yazarsanız tamamen aynı şey oluyor. Ee, başlangıç noktaları farklı olan iki parametrizasyon. Yani e, uzaydaki doğru geometrik anlamda tek bir şey, tek bir doğru ama onun cebirsel anlamda birden fazla, hatta aslında para, sonsuz tane parametrizasyonu olabiliyor. Çünkü hangi noktadan başladığımı değiştirebildiğim gibi o parametrenin gidiş hızını da değiştirebiliyorum. Yani ben buna üç eksi iki S, iki artı dört S, beş artı iki S de diyebilirdim. S daha hızlı ya da daha yavaş gidecek şekilde gene aynı doğruyu taramasını sağlayabilirdim. Bu ayrıntılara dikkat arkadaşlar. Bir doğrunun bir parametrizasyonu yoktur. Birden çok parametrizasyonu olabilir. Peki madem geometri yapıyoruz bugün, bir noktanın bir doğruya uzaklığını bulalım gelin. Nasıl bulacağız? Tabii ki vektörler yardımıyla. Vektörler çok işe yarıyor bu konularda. Şimdi bakın arkadaşlar, noktam Q. Doğrum şu gördüğünüz doğru. P noktasının herhangi bir özelliği yok. Sadece doğrunun üstündeki rastgele seçilmiş bir nokta. Şimdi bu gördüğünüz geometrik e, parametreleri kullanarak, ha tabii bir de açı var. Açıyı da unutmayalım. D'yi yazmak çok zor değil. Benim aradığım şey şu D uzaklığı, D bir sayı. D sayısı P Q vektörünün boyu çarpı sinüs teta'dır. Bunu herkes görebiliyor herhalde.
İşte burada şöyle bir numara yapacağım. Altı üstü V'nin boyuyla çarpacağım. Niye böyle bir şey yapıyorum? Vektör konusunu çalışmış arkadaşlarım hemen anlayacaklar. Yukarısı çok tanıdık gelecek çünkü onlara. Yukarısı P Q vektörü ile V vektörünün cross product'ı. Vektörel çarpımı. P Q cross V. Nin büyüklüğü. Tabii şu şunlar mutlak değer değil. Tekrar hatırlatayım. Bunlar vektörün magnitude'u. Length yani vektörün boyu. Dolayısıyla şu vektörün boyunu şu vektörün boyuna bölersem D uzaklığını buluyorum. Dikkat edin, vektörü vektöre bölmüyorum. Vektörün boyunu vektörün boyuna, yani sayıyı sayıya bölüyorum. Bu sayılar ve vektörler aman karışmasın. Hemen bir örnek yapalım. üç, beş, bir noktasının işte şu denklemi verilmiş olan doğruya uzaklığını bulalım. Nasıl buluyoruz? bir. Doğrunun üzerinde bir nokta seçmem gerekiyor. En kolayı t'yi sıfır almak. Burada t yok diyeceksiniz ama şunların üçünün de eşit olduğu şey t ya. Onu sıfır alırsak işte x'in beş, y'nin sekiz, z'nin sıfır olduğu nokta tabii ki doğrunun üzerinde bir nokta. Başka bir nokta da alabilirdik. Ondan sonra P Q cross V bölü V'nin boyunu oluşturmaya çalışıyorum. Şimdi Q şu noktaydı, P şu nokta. P Q bu durumda dikkat edin işlemlere eksi iki, eksi üç, bir vektörü oluyor. Şu bir vektör. Vektör notasyonuna dikkat. I J K da kullanabilirdim. Bu seferlik bunu kullanayım dedim. V vektörü ise doğrunun doğrultu vektörü. Onun da iki, dört, iki olduğu açık. iki, dört, iki. O yüzden buraya da iki, dört, iki geliyor. Buraya da. Ondan sonrası işlem arkadaşlar. Bu işlemi size bırakıyorum. E, vektör konusunda yani bir önceki videomda anlatmıştım bu cross product'ın nasıl yapıldığını. Cross product yaptıktan, yani vektörel çarpımı yaptıktan sonra bir de boyunu alıyorsunuz. Aynı şekilde bunun da boyunu alıyorsunuz. Cross product'ın sonucu eksi on altı eksi ikiymiş. Bu vektörlerin boyları da yüz kırk ve yirmi dört çıkıyor. Yani yüz kırkın karekökü pardon ve yirmi dördün karekökü çıkıyor. Değil mi? dört, on altı daha yirmi, yirmi dört, evet. Boyunun karesi yirmi dört. Bunu daha çok sadeleştirebiliriz ama ben burada bıraktım. Fazla bir esprisi yok. Genelde bunlar köklü çıkar çünkü. Ee, burada sizlerden istediğim şey, ben t eşittir sıfırı seçtim. Siz de t eşittir biri seçin. Ya da arzu ettiğiniz başka bir t değeri seçin ve şu benim bulduğum p'den başka bir p bulun. Yani o deminki çıkardığım formülde rastgele bir nokta dedim ya, doğrunun üzerinde olmak şartıyla ona bir emin olun istiyorum. Siz bir başka nokta seçin ama aynı doğrunun üzerinde. Aynı işlemleri yapın. Şu V aynı olacak ama sizin bulduğunuz P Q farklı olacak. Bakalım sonuçta bu sayı çıkıyor mu? Doğru yaparsanız işlemleri tamamen aynı sayının çıkması gerekiyor arkadaşlar. Peki bu konunun fazla <laughs> derin olmadığını söylemiştim. Teste geldik bile. Ama ilk önce birkaç tane basit true false sorusuyla bu üç boyuttaki doğrular üzerine birazcık kafa yormanızı isteyeceğim sizden. bir. Two lines in space are either parallel or intersecting. Uzaydaki iki doğru ya paraleldir ya da kesişir. Katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz? Durdurun videoyu, bir düşünün. Uzaydaki iki doğru ya paraleldir ya kesişir.
Eğer doğru dediyseniz üzgünüm, hala düzlem açısından düşünüyorsunuz. Bu iddia düzlemde doğru. Uzayda doğru değil. Çünkü skew lines dediğimiz bir şey var. Yani şöyle olabilir arkadaşlar. Yani illa da kesişmek zorunda değil. Türkçe'de aykırı doğru deniyor sanırım buna. Ee, birbirini kesmeyen, paralel de olmayan doğrular hayal edilebilir uzayda. O yüzden iddia yanlış. Given any three points in space, we can find a line passing through them. Uzayda bana üç nokta verilirse onlardan geçen bir doğru bulabilirim. Ne dersiniz? Bu da yanlış. Bulamam. İddia yanlış. Bu sefer düzlemle aynı. İki noktadan geçen buluyorum da her zaman iki noktadan geçen işte vektör ve o denklemleri çözebiliyorum. Üç noktadan geçen genel olarak bulamıyorum. Tabii özel bir şekilde verilmişse, üç nokta doğrusal verilmişse o ayrı. Ama any three points deyince iddia yanlış oluyor. Bu daha uzun bir iddia, neymiş bir okuyalım. Given two intersecting lines in space. Uzayda kesişen iki doğru verildiğinde. We can find a line intersecting both of them and perpendicular to both of them. Her ikisini de kesen ve her ikisine de dik olan üçüncü bir doğru bulabilirim. Uzayda kesişen iki doğru verildiği takdirde. Hmm. Düşünün bakalım. Ne dersiniz? Bu seferki iddiamız doğru. Bakın şöyle oluyor. Uzayda kesişen iki tane doğru. Kamerayı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle göstermeye çalışacağım. Uzayda kesişen iki doğru hayal edelim. Aslında olay vektörlerde bitiyor. Vektörleri anladıysanız bunu da anlıyorsunuz. Üçüncü doğrumuz şöyle hayal edilebilir her zaman, değil mi? Her ikisini de kesen ve her ikisine de dik olan. Bir, bir bakıma koordinat sistemi gibi oluyor. Ama verilen iki doğrunun birbirine dik olması zorunluluğu yok. Yani şöyle gösterirsem belki daha da kolay olacak. İki tane kesişen doğru verildiği zaman parmaklarımla gösterdiğim baş parmağım onların her ikisine de dik bir doğru olmuş oluyor ve bu bulunabilir. Tabii gene vektörler yardımıyla bulunabilir. Yani işlemleri biraz karışık. Ama fikir olarak açık bulunabileceği. Peki true false'lara geçelim. Şimdi doğru dürüst elimize <laughs> kalem kağıt alıp işlem yapalım. Find the parametric equation of the line passing through origin and parallel to the line. Ha. Orijinden geçen ve şu verilen doğruya paralel olan doğrunun denklemini istiyorum. Bulabildik mi? Şimdi arkadaşlar ana fikir şu. Paralelse vektörleri aynıdır. Yani t üç t. Ha bu arada e, vektörün şuradaki bileşeni sıfır olabilir. E, t üç t sıfır. E, orijinden geçtiği için de başlangıç noktalarına sıfır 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 koydum. Böyle biraz değişik, ilk bakışta pek de şeye benzemeyen, doğruya benzemeyen ilginç bir şey çıktı. Ama bu bir doğru denklemi, parametrik doğru denklemi. Ve şu doğruya paralel. Z'nin sıfır olması ve orijinden geçmesi bu doğrunun e, x y düzleminde olduğunu söylüyor bize. Yani bu alıştığımız doğrulardan bir tanesi y eşittir üç x doğrusu aslında. Ama üç boyuttaki ifadesi bu.
Ee, bu sefer konuyu anlatırken çözmediğim tipte bir soru soruyorum. Biraz daha zor çözdüklerimizden. Find the intersection point of the lines. İki tane doğru vermiş. Bunların kesişim noktasını bulmanızı isteniyor. Hadi bakalım kalem kağıtlarımızı alalım, bulalım. Yapabildik mi? Şimdi arkadaşlar ilk başta şu simetrik denklemleri parametrik denklemlere dönüştürüyorum. bir. Ondan sonra parametrik denklemi yazarken de e, birinde T birinde S kullanmaya dikkat ediyorum. Tabii siz farklı bir harf kullanabilirsiniz ama şu ikisine lütfen iki farklı harf kullanın. Çünkü bunun T'si bunun T'sini tutmayacaktır. Ondan sonra e, intersection demek kesişim. Her ikisinin de aynı noktadan geçmesi demek geometrik anlamda. Cebirsel anlamda da şu denklemlerin ortak çözümü. Yani denklemleri çözüyorum. Ama iki bilinmeyen var, üç denklem var. Çözebilir miyim? Deneyelim. Size tavsiyem ilk iki denklemi çözmeniz. İlk iki denklemi alırsanız, yani şunun x'i şunun x'ine eşit olacak, şunun y'si şunun y'sine eşit olacak diye düşünürseniz t ve s için iki bilinmeyenli iki denklem çıkar. O iki denklemi çözün. Şu çıkar. Ondan sonra bu çıkan sonucu üçüncü denklemde yerine koyun. Tutuyor mu? Şu sayısal değerleri yerine koyduğum zaman e, aynı şeyi görüyor muyum? Evet, bu örnekte görüyorum. Eğer görmüyorsam zaten bunlar skew lines oluyor. Kesişmeyen doğrular oluyor. Ama soruda intersection point dediğine göre kesiştiğini varsayabilirsiniz. Hani soruyu şöyle de sorabilirdim. Kesişiyor mu? Kesişiyorsa kesişim noktalarını bulun. Değilse niye kesişmediklerini açıklayın. Tabii o biraz daha zor bir soru olurdu. Her neyse bunlar kesişiyor ve kesişim noktasına veren parametre de şunlar. Ee, ama daha soru bitmedi. Dikkat edin. Bu parametreyi şurada ya da şu parametreyi şurada yerine koyarak şu sayısal değerleri buluyorum ve aynı zamanda da çözümümü bir bakıma check etmiş oluyorum. Kontrol etmiş oluyorum. Çünkü şu nokta bu doğrunun üzerinde, bu doğrunun da üzerinde. T yerine eksi bir koyarsam şunu buluyorum. Şu, şu, şu denklemde t yerine eksi bir koyarsam ya da şu denklemde s yerine artı iki koyarsam ikisinde de şu noktanın koordinatlarını bulabiliyorum. Peki bir tane de distance from the point to the line yapalım. Bu çözdüğümüz sorunun aynısı, sadece rakamları değişik. Hadi bakalım kalem kağıdı alalım. O işlemleri, o vektör işlemlerini lütfen hatasız yapmaya çalışalım. Yaptık mı arkadaşlar? Gene ben t eşittir sıfır koyma taraftarıyım yerine. bir eksi beş yedi noktası oluyor. P noktası. Şu verilen noktayı da Q gibi hayal edersem P Q vektörünü buluyorum. İşte yediden bir çıktı altı, dörtten eksi beş çıktı dokuz filan falan. Ondan sonra şu vektör product işlemini yapmam, büyüklüğünü almam filan gerekiyor. Bunları yaptığımız zaman da ilginç bir şekilde sıfır çıkıyor. Bir yerde bir hata var diye düşünmeyin. Hiçbir hata yok. Sonuç sıfır. Sonuçta distance bir sayıdır. O sayı da sıfır çıkabilir.
Ama şurada dikkatinizi çekmek istediğim şey bir, dikkatli arkadaşlarım şunun sıfır olduğunu hiç işlem yapmadan da görebilirler. Neden? Çünkü şu şunun tam olarak üç katı. Yani bu iki vektör birbirine paralel. Paralel vektörlerin cross product'ı sıfır çıkıyordu arkadaşlar. Daha da dikkatli arkadaşlarım buralara gelmeden iş, e, şurada t yerine üç koyarsak yedi, bakın dört ve dört değerlerini elde ettiğimi de görmüş olabilirler. Biraz bayağı bir dikkat gerekiyor onun için. Yani başka bir deyişle bu nokta bu doğrunun üzerinde. E, noktayı doğrunun üzerinde verirsem tabii ki uzaklık sıfır çıkacaktır. Ama ilginç olan formül hala çalışıyor. Hani sıfır bölü sıfır falan gibi bir saçmalık gelmiyor. sıfır bölü sayı geliyor. O da anlamlı bir şekilde sıfır çıkıyor. Peki arkadaşlar, doğrulara, uzaydaki doğrulara bir giriş yaptık bugün. Haftaya, bir sonraki haftaya demeyeyim de bir sonraki videomda uzaydaki düzlemleri anlatacağım. Bunların hepsi üç boyuttaki türev alma işlemlerimize yönelik bir hazırlık. Bu anlattıklarım çok derin şeyler değil ama notasyona dikkat ve genel olarak işlemlere dikkat arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz.